Ne döveceğim ya bir milyon için? Hayatım, gelsene bir buraya, gelsene bir şey göstereceğim, gel.
Anasını bile ağlatırım. Böyle kafayı tuttu mu bam bam.
bir milyon dolara sadece sevgilimi değil, yanında enişte, abi, dayı, amca, amca çocukları.
Oğlum bana bir lira versene şunu döverim zaten. <laughs> Gibi o kadar gerek yok.
Döverim ben. Zaten o da dövülmek ister yani parayı duyunca.
Değil dövmek, ağzını burnunu kırarım. Sonra kırdıktan sonra tam teşekkür bir hastaneye götürüp bütün tedavisini yaptırırım.
Kanka sen de levyeyi hazırla lütfen, yengene dalıyoruz. Aşkım bak beni anlaman lazım. Senin ağzını burnunu patlatmam gerek.
Asla dövmem. Sevgililik kurumunu itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz ama buna izin vermeyeceğim. İki yüzlüsünüz. Musiki'de herkes iki yüzlü.
Ben belki dövmem de ona kendimi dövdürtebilirim. Vur ağzıma vur, tekme at, kafama tekme at, öyle değil böyle vuracağım.
Birine vurmak, dövmek ne kadar kaba şeyler bunlar. Ama bir milyon dolar verseler dövmekle kalmam, öldürürüm bile.
Dövmekle kalime onu var ya, onu orada öldürürüm, öldürür.